Kova ve yükselen kovalara, evet, Oğlak'tan çok farklı gelmedi. Demek ki bu Satürnyen burçların bu ay bir sıkıntıları var. 2023'ü bırakamamışsınız. Hala orada kalmışsınız. Yaşadığınız bazı olayların acısını bedeninizde hala hissediyorsunuz. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda ağrılar olabilir. Çünkü bunu bedensel olarak çok fazla hissediyorsunuz. Biten bitti, giden gitti. Bazı mevzuları gerçekten sona erdirdiniz. Bazı insanlar hayatınızdan çıkmak istedi ama size gol atıp gitti. Kötülerin kötülüklerinin girdabında kaybolmamanız gerekiyor. Çünkü artık 2024 ile beraber yepyeni bir güneş doğdu ve bu yeni doğan güne kendinizi hazırlayın lütfen enerjinizle, güzelliğinizle, bolluğunuzla, bereketinizle.